Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de dördüncü sınıf için kitaplar göstereceğiz. Bir de ondan sonra Tonguç Akademi izleyeceğiz ama videoyu kapatacağım. Yani kendi yüzümü çok göstermeyeceğim ondan sonra arkadaşlar. E, Tonguç Akademi'nin yanlışlarına bakacağız. E, dördüncü sınıfla ilgili bir şeyler işte. Arkadaşlar birinci kitabımız bu. Dördüncü sınıf için birinci kitabımız. İsteyenler alabilir, isteyenler almaz. Üzerinde böyle çocuk resimleri var. E, Timaş Okul İlgi Yönetimi Eğitim Metodu. Her an dersin için katılımcı öğrenciler ve sınıflar için. Türkçe. Konu anlatımı fasikül birinci kitabı. Uluslararası uygundur. PISA sistemine. Gerçek hayatta doğru iletişim anlatımı. Mikro öğrenme alanı. Çoklu yetenek, çoklu zeka geliştirme, oyunlaştırma metodu. Timaş Okul. E, dördüncü sınıf, gördüğünüz üzere dördüncü sınıf. İçinde şöyle yetmiş sekizinci sayfaya kadar var. Böyle yani dördüncü sınıf için sorular filan. İçinde bilgi yarışmalar gibi şeyler var çocuklar. Yani bunu tabii ki de yapınız. Ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yani ding dong unutmayalım. Ee, mesela kimdir okuyayım. Ne zaman, nerede, ne için, nasıl, kimler var filan. Ee, böyle yani şeyler. yetmiş sekiz sayfalık bir kitabımız burada var. Ve ikincisi Türkçe yine aynı şeyler yazıyor. Konu anlatımı ama fasikül ikincisi. Ve dördüncü sınıf. Bu sefer de içinde yine aynı şeylere benzer var. Ve tabii ki de yeniden hemen gösterelim. Bunun sayfası ama daha fazla. seksen beş sayfa. Evinde su yok. Mesela bu metni okuyacaksınız. Ondan sonra da e, buraya notlarınızı falan yazacaksınız. Son sayfası. E, peki bu da konu anlatımı üçüncü fasikül Türkçe yerine. Bunun da içi yine aynı şeylerle ama daha zor. E, burada külliye, türbe, medrese, böyle arşivi. İşte bu kitaplar. Bir de son iki tane kaldı. Türkçe ve sonuncu dördüncü fasikül ve yine içinde daha çok zor şeyler sizi bekliyor tabii ki de. Ee, şimdi de daha zorunkine geçelim. Bir dakika göstereceğim kitapları yeniden aynı yerine dizelim.
Etkinliklerle haftalık çalışma yaprakları, Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgileri, otuz hafta, dört yüz kırk bir etkinlik, iki bin üç yüz beş soru, akıllı tahta uyumlu çocuklar. Bir de dördüncü sınıf yerinden etkinliklerle yapacaksınız bunu. iki bin üç yüz beş sorusu var. dört yüz kırk bir etkinlik, otuz hafta da bitireceksiniz. Yani burada yazıyor otuz haftada bitirmeniz. dört yüz kırk bir etkinlik. Göremiyorsunuz ya. iki bin üç yüz beş soru. Ve içinde öbür kitaplardan daha zor sorular var arkadaşlar. Ee, bu kitapları bitirmeniz lazım. Bay bay. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı yani gerek yok unutmayın.